İbrahim Hakkı Hazretleri'nin e, hocası İsmail Fakirullah Hazretleri vefat edince e, buna üzülen e, ve hocasına karşı derin sevgi ve e, vefa borcunu e, göstermek adına astronomi bilimiyle de ilgilenen İbrahim Hakkı Hazretleri e, bir düşünceye dalıyor. Ne yapabilirim hocam için, onun hatırasını yaşatabilmek için şeklinde. Ve e, görmüş olduğumuz e, kuleyi ve e, doğuda yer alan, doğuda e, üç kilometre ileride yer alan e, bir harçsız duvar inşa ediyor. Her sene ekinoks dönemlerinde, yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde e, oradan vuran güneş e, yaklaşık çeyrek metrekare boyutunda ki delikten vuran güneş görmüş olduğumuz yansıtıcı kuleden yaklaşık doksan iki derecelik bir açıyla e, türbenin içerisine vuruyor ve e, güneş doğduğunda ilk olarak e, türbenin başucuna yansıyor.